Evet, size bir fotoğrafın e, anlattıklarını ya da anatomisini sizinle paylaşmak için e, bu yayını açtım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ve önceki Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, hatta sekiz Eylül'de tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı olmasına kesin gözüyle bakılan Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili, aynı zamanda Genel Başkan Yardımcısı Namık Tan'ın annesinin cenazesinde bir araya geldi. Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel tabuta birlikte omuz verdi. Bunu şimdi bakın şöyle fotoğrafı da buraya koydum. İşte şimdi size bu fotoğrafın anlattıkları ve anatomisini çekeceğim ve sizinle paylaşacağım e, şu andaki yayında. Şimdi gördüğünüz gibi bu fotoğrafa yarın gazetelerin belki birinci sayfalarında bu fotoğrafı daha da büyük de görebilirsiniz. Ama her ikisinin de mimiğine bakınca sanki Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, taşıyorlar gibi bir izlenim edindikleri ya da mimiklerine yansıdıklarını siz de görebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani şöyle bir fotoğraftaki ayrıntılara baktığınız zaman yarın büyük olasılıkla ki şu anda da internet üzerinden bu fotoğrafa mutlaka bakmanız gerekir diye düşünüyorum. Tekrar ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu Özgür Özel'in görüşme taleplerini şu ana kadar geri çeviriyordu ve ilk kez bir araya geldiler ve cenaze töreni dolayısıyla, çünkü tüm gözler otuz Haziran'a çevrilmişti. Şimdi gözlerin çevrildiği yeni tarih sekiz Eylül. sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihine. sekiz Eylül'üne dokuz Eylül Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü. Kuruluş yıl dönümünden bir gün önce mahkemelerin Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi ile ilgili vereceği karara çevrilmiş durumda ve e, Kemal Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel, C H P İstanbul Milletvekili Namık Tan'ın annesinin cenaze töreninde, Genel Başkan Yardımcısı Namık Tan'ın annesinin cenazesinde bir araya geldiler ve Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel tabuta birlikte omuz verdi. Ve bu fotoğraf çok şey anlatıyor. Ben de bu fotoğrafın anlattıklarını ya da anatomisini çekmek için sizinle yayında buluştum. Cumhuriyet Halk Partisi. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet için, Türkiye Cumhuriyeti için olmazsa olmazlardandır. Bunun bir altını çizelim.
Anayasanın olmazsa olmazları kabul edilen maddelerinden birisi değildir ama yazılı olmayan maddelerinden, kurallarından birisidir denilebilir. Başka bir siyasi parti için bunu söylemek mümkün mü? Tabii ki mümkün değil, mümkün olmaz, olmayacak da. Ama bu bugünkü C H P için ne kadar geçerli, doğru bir tespit bu belli değil. Bununla ilgili bütün C H P'lilerin kafasında bir karışıklık, bir soru işaretleri bulunmakta. Bugünkü C H P'nin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Halk Fırkası adıyla kurduğu, daha sonra adını Cumhuriyet Halk Partisi olarak değiştirdiği partiyle yakından uzaktan ilgisinin olup olmadığını Sağır Sultan bile duydu, gördü, işitti. Niye ki dediğinizi duyar gibiyim şu anda ve C H P dünden bugüne kadar ağır aksak da olsa geldi. yetmişlere kadar İsmet İnönü ile, bin dokuz yüz seksenlere kadar Bülent Ecevit'le, daha sonra ise bir türlü stabil olamayan bir Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Olamadı, stabil olamadı, parçalandı, bölündü, bütünleşti, yeniden ayrıldı. Şimdi ise tek parça gibi duruyorsa da bugünkü C H P'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu C H P ile yakından uzaktan ilgisi var mı? İsterseniz birlikte bakalım ve bu fotoğrafın ışığında bazı değerlendirmelerde bulunalım istiyorum. Şimdi C H P'nin tek sembolü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yakasındaki altı ok ve bu resimden ibaret olan geçmiş. Bugün herkes şunu sorabilir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yaşıyor olsaydı ve bugünkü C H P'yi görse sevinir miydi, üzülür müydü, destek mi olurdu, karşısında mı yer tutardı sorusunu sormakta. Ama ben şimdi size bir milat tarihi açıklayacağım. on Mayıs iki bin on tarihli Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal'ın C H P Genel Başkanlığından ayrıldığı, ayrılmak zorunda bırakıldığı tarih hem C H P için hem de Türkiye Cumhuriyeti için kırılma noktalarından birisidir. Bunun altını çizelim. Milattır. Kısaca o tarih, yani on Mayıs iki bin on tarihi hem C H P tarihi adına hem de Türkiye Cumhuriyeti tarihi adına milattır. Baykal zamanında da C H P'ye sirayet eden gayrimilli unsurlar Batı'nın iliştirdikleri içimizdenmiş gibi gözüken dışarıdan olanlar Baykal'ın liderliğinde tolere edilebiliyor, vitrine çıkartılsa da etkin olamıyorlardı. Tıpkı bugünkü AK Parti'de ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nde de olsalar bile Recep Tayyip Erdoğan ya da Devlet Bahçeli'nin partilerinde bunu tolere edebildiği gibi Baykal'da kısmen de olsa bunlara taviz veriyormuş gibi gözükse de işin aslı Deniz Baykal bildiğini okuyordu Cumhuriyet Halk Partisi'nde. İşte bu yüzden Deniz Baykal'ın ipi çekildi, gönderildi, söz dinlemeyince en aşağılık yöntem kullanıldı. Sonra gelen Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin bürokratı olsa da, C H P'yi koşulsuz destekleyen bir çevreye mensup olsa da C H P'deki Gazi Mustafa Kemal Atatürk çizgisine değil İsmet Paşa çizgisindeydi. Yani Kem-, e, Kemal Kılıçdaroğlu bir ölçüde İsmet Paşacıydı. Zaten yönetimde görev aldığı döneme bir baktığınızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün resminin önünde herhangi bir fotoğrafını bulamazsınız. Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha ziyadesinde odasında asılı olan İsmet Paşa'nın önünde çekilmiş fotoğraflar gazetelere, internet sitelerine servis edilmiştir. Bu yayında size Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile İsmet Paşa, İsmet İnönü ayrımını anlatmayacağım. En azından anlatamayacağım. Başka bir sefere nasıl olup da İsmet İnönü'nün nasıl olup da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten hemen sonra, ölümünden bir gün sonra on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz'den bir gün sonra nasıl olup da Cumhurbaşkanı seçildiğini anlatırım. Hem de, e, Atatürk'ün son başbakanı Celal Bayar'ın da oyuyla nasıl Cumhurbaşkanı seçildiğini anlatırım. Ya da anlatmış olanlar vardır. Bakar, okur ya da izlersiniz. Şimdi ben size Baykal'ın gönderilip Kemal Kılıçdaroğlu'nun getirilmesiyle birlikte başlayan süreçte yaşananlara şöyle bir bakalım. yedi Şubat iki bin on iki MİT krizi, yani Hakan Fidan'ın ifadeye çağrılması, Mayıs iki bin on üç Gezi kalkışması, on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç operasyonları ve finalde on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun buralardaki duruşu, en son on beş Temmuz'da bir var bir yok oluşu, C H P'ye nasıl ve hangi yol ve yöntemlerle, kimlerin ricasıyla ya da belki de emirleriyle monte edilen Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in yolunu açışı. Hepsi bu dönemde oldu. Kemal Kılıçdaroğlu döneminde C H P hızla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinden uzaklaştırıldı ve Kemal Kılıçdaroğlu da geldiği gibi gitti, geldiği gibi gönderildi. Tarih iki bin yirmi üç yılındaki kurultayda. Sonra yaşanan süreçte Ekrem İmamoğlu'nun soruşturma geçirmesi ve Ekrem İmamoğlu'na bağlı belediye başkanlarının soruşturulması ve şimdi de gözler sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde C H P'nin kuruluş tarihinin yıl dönümünden bir gün öncesinde gözler çevrilmiş durumda. İşte bu C H P Namık Tan'ın annesinin cenazesine omuz veren Kemal Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel C H P'yi gömecekler mi? Yoksa yeniden Türkiye Cumhuriyeti'nin yazılı olmayan kuralı kabul edilen C H P'yi yerlileştirip millileştirebilecekler mi? Bekleyip göreceğiz diyeceğim ama görünen köy kılavuz istemezmiş diyorum ve benden şimdilik aktaracaklarım bu kadar. İşte gördüğünüz gibi bir fotoğrafın anlattıklarını ya da anatomisini sizinle paylaştım. Aslında içinde öyle güzel, öyle nokta atış, öyle derinlikli, öyle yerli ve milli olmayan unsurları anlattığım unsurlar vardı ki benden şimdilik bu kadar. Tekrardan hoşça kalın.